Sizin ilginizi çeker mi? Gerçi ne gerek var, yeterince güzelsiniz zaten ama.
Çok teşekkür ederim. Evet, bir güzel...
Efendim güzellik... Pardon, siz buyurun, bir şey diyordunuz.
Buyurun. <laughs> Bir ilgimi çekti.
<laughs>
Siz davet edin, buyurun.
Evet efendim, güzellik uzmanı Yasemin Miras hanımefendi. Stüdyolarımıza alkışlarla kendisini davet edelim.
Alkışlarla.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Sağ olun. Güzellik konuşacağız.
Evet.
O zaman Yasemin Hanım'la neler konuşacağız bir izleyelim. Sonrasında tekrar stüdyomuzda.
Osmanlı döneminde kadınlar güzellik için neler yapıyordu? İnce kırışıklıklardan kurtulmak mümkün mü? Sıfır makyaj özgüven midir? Güzellik adına merak edilen her şeyi güzellik uzmanı Yasemin Miras Sağlık Zamanı'nda anlatacak. Az sonra.
Efendim sağlık zamanı devam ediyor. Bir sürü hazırlık yaptık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne kadar güler yüzlüsünüz, ne kadar enerjik, değil mi?
Ay çok teşekkür ederim.
Çok güzelsiniz.
Siz de öylesiniz. Sizin güzelliğiniz o.
Ben çıkayım mı aradan?
<laughs>
<laughs> Evet, güzellik konuşacağız.
Evet. Evet.
Ee, Birçok hanımın aslında sıkıntısı ince çizgilerle başlayalım istiyorum. O ince çizgilerin e, oluşumunu engellemek için ne gibi uygulamalar yaparız diye başlayalım isterseniz.
Evet. Evet, e, ince çizgilerden ve artık e, yüzümüzdeki bütün bu lekelerden de kurtulabiliriz. Nasıl? Öncelikle bir kere güneş ışınlarından uzak durmamız gerekiyor. Çünkü güneş ışınları biliyorsunuz birinci derecede yaşlandırıcı etki. Yani camdan giren güneş ışığı bile cilt üzerimizde, cilt üzerinde inanılmaz etkili. Günde en az cildimizin güzelliği için günde en az beş ya da sekiz bardak su içmeliyiz. E, düzenli bakımlarımızı yaptırmalıyız, nemlendiricimizi kullanmalıyız. Bunun gibi daha birçok şey. <laughs>
Aslında yani e, sadece yaz yazın olan güneş ışınları değil, hani kışın da değil mi, evden çıkarken e, kremler her zaman uygulanmalı.
Tabii kışın da aslında, tabii tabii kışın da öyle, evet, evet güneş artık o kadar tehlikeli bir boyut aldı ki hem yaz hem kış e, camdan giren dediğim gibi güneş ışığı cilt, cildimiz üzerinde inanılmaz etkili, ciltte direkt lekelenmeye ve birinci derecede yaşlanmaya e, etkili olan bir unsur.
Evet, en büyük faktörü aslında sadece D vitamini için kullanıp bıraksak yeterli de işte biz biraz böyle bronz gezmeyi de sevdiğimiz için
Çok seviyoruz, evet, biz solaryuma girmeyi çok seviyoruz ama işte çok tehlikeli.
onda zararlı olduğunu hatırlatalım.
Evet, aynen.
Tabii ki, evet.
Şimdi ee, Osmanlı saraylarında böyle bir güzellik sırrı varmış. <laughs> Kadınların güzel kalabilmesi için uzun yıllar.
Evet.
Var mı böyle bir sır?
Evet var yani.
Önümüzde de bayağı bir malzeme de var aslında sizin.
<laughs> Evet, önümüzde bugün çok güzel sihirli formüller yapacağız ama şöyle söyleyeyim, o döneme ait iki tane çok güzel bir
Evet, <laughs> birazdan.
Hı hı.
şey. O dönemin en önemli özelliği E, kadınların beyaz tenli olması ve sarayda yaşayan cariyeler ve sultanlar hiçbiri birbirine güzellik reçetesini söylemez.
Evet.
Herkes birbirinden sır gibi saklarmış bunu. Peki ne yapıyorlarmış? Ee, Osmanlı sarayları biliyorsunuz hamamlarıyla çok meşhur. E, ciltlerine kese yapıyorlar, kil maskeleri, mesela diş beyazları için çöven otu, şeker ve tuz karışımından yararlanıyorlarmış.
Tuz karışımı, evet.
Ne kadar enteresan değil mi?
Yani o dönem için enteresan bilgiler ve diş beyazlatmanın başka e, yöntemleri de var gene o dönemde uygulanan ama cilde onun bulunması ve ciltteki genç kalmanın sırrı bence daha da bir enteresan.
Gül.
Çünkü hani öbürü gene kemiksel bir yapı, birkaç bir şey denenince bulunabilir ama evet.
Ama şey çöven otu, e, şekeri ve tuzu diş beyazlatmada kullanıyorlar. Mesela yemekten sonra ağız kokusundan rahatsızlık vermemek için de e, ağızlarını sirkeli su ve gül suyuyla çalkalıyorlarmış. Ne kadar enteresan değil mi?
Oo.
<laughs>
Ya biz ne yapıyoruz görüyor musunuz? <laughs> Evet.
Biz keyif yapıyoruz aynen.
E, or, evet masadakilerden biraz bahsetmek istiyoruz.
Burada evet yaz aylarına yaklaşmaya başladığımız şu günlerde artık hepimizi böyle bir telaş sarmaya başladı.
Neler var?
Acaba hangi güzellik merkezine gitsem ya da cildime ne yaptırsam gibi, ama hiç üzülmeyin. Evde, mutfakta elinizin altındaki malzemelerle çok güzel sihirli dokunuşlar yapacağız bugün cildinize ve vücudunuza. Peki neler yapacağız? Lekelerden başlayalım isterseniz.
Evet.
Hepimizin ortak sorunu lekeler.
Tabii.
Bende yok.
<laughs> Bir tane tatlı patates, e, artık manavlarda bulabiliyorsunuz patates, e, tatlı patatesi.
Bende de şu an yok ama.
Evde sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla oturduğunuzda, oturduğunuz yerden o kadar kolay ki tatlı patatesi sürüyorsunuz. Günde iki ya da üç kere. Ne kadar patates normalde diyetlerde verilmez ama leke tedavisinde ne kadar etkili değil mi? Çok enteresan. Onun dışında limon, mesela cildimde sivilceler var, akneler var, mücadele edemiyorum, ne yapmam lazım diyorsanız eğer, limon yine oturduğunuz yerde limonu alıyorsunuz akneli bölgelere, sivilcelere.
Direkt cilde uygulayabiliyorum.
Tabii ama bunu çok fazla tut, tutmuyoruz.
Peki onun içindeki asidin falan bir zararı olmuyor mu?
Evet, beş ya da on dakika gibi tutuyoruz. Ee, bunu yapabiliriz mesela.
Değil mi? Çünkü sonuçta o suyunda asidik bir şey var. Zarar da vermeyelim.
Zarar vermiyor, tam tersi akneyi ve sivilceyi kurutuyor.
Öldürün.
Evet ama dediğim gibi çok fazla tutmuyoruz. beş ya da on dakika tutabiliyoruz onu. Mesela diyelim ki yüzümüzde ince çizgiler var, e, boşluklar var. Ağız kenarlarımızda ben şu an hanımları da görüyorum. Peki ne yapmamız lazım? Ben size çok güzel bugün sihirli bir formülümle geldim. Krem yapacağız birlikte. yedi günde, sadece yedi günde bu vermiş olduğum mucizevi formülle.
Wow.
Ortalama diyelim. Biz çok fazla o mucize, sihir kısımlarını kullanamıyoruz malum bilgilendirme amaçlı.
Hı. Ama gerçekten öyle biliyor musunuz? Bakın yedi günde inanılmaz derecede ciltlerin, ortalama diyelim, tamam öyle söyleyelim.
Evet. Ya onu ortalama gene söyleyelim. Çünkü ciltten cilde muhakkak değişecektir. Kimisinde on günde olur, kimisinde beş günde olur.
<laughs>
Yardıma geleyim mi?
Topa, topa girmeyelim. Biz gidelim
Gelin,
Gerek var mı?
beraber ya.
Hadi
hadi gelin beraber
Gel yapalım.
gidelim ya.
yapalım mı?
Beraber yapalım.
Biz niye güzelleşmeyelim?
Evet.
Hemen şurada bir uygulayalım gerekirse.
Bana mı sürsek?
<laughs> Sürelim mi size, olur mu?
Evet, evet sürelim.
Yok canım.
<laughs> Tamam. Şöyle evde mutla, mutlaka dolabımızda var. Bir tane yumurta sarısını koyuyoruz.
Yumurta sarısı.
Hmm.
Hanımlar, kağıtlar ve kalemler hazır mı? Yazıyor musunuz bir taraftan da? Evet, bir yumurta sarısı.
Sadece sarısı değil mi?
Evet, sadece bir yumurta sarısını.
Şurada yazıyor, dur. Ben de akıldan söylüyor zannettim.
Tabii.
Evet, şöyle zeytinyağımız.
Şuralarda yazıyor şimdi.
Bir yemek kaşığı saf zeytinyağı.
Evet, bir yemek kaşığı diye biz şöyle birazcık koyalım tabii burada yemek kaşığımız olmadığı için. Evet ve iki yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. O kadar güzel ki bunu yumurta haşladığınızda da böyle bir iki damla damlattığınızda inanılmaz güzel bir e, lezzete kavuşabiliyorsunuz. Ben tabii bunu açamayacağım.
E, Hindistan cevizi yağı dedik.
Evet, çok az Hindistan cevizi yağı.
Bu arada saç bakımında da çok etkili değil mi?
Evet, saç bakımında da Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz. Aynen, ve çok az da bal.
Bal, evet. Bu gerginleştiriyor mu?
Bu cildimizi gerginleştiriyor.
Ben yapmıştım, evet.
Işıl ışıl, pırıl pırıl bir görünüm
Ben?
Benim de bir arkadaşım vardı.
olmasına sağlıyor.
Bal tüccarıydı onlar.
<laughs>
He.
Bayağı erkek bal sürüyordu yüzüne. Sadece bal sürüyordu.
Doğrudur. Ben de mesela bal ve yoğurdu karıştırıp öyle bir maske yapıyordum.
Evet, cildin nemlenmesinde ne kadar etkili bal.
Evet.
Ya bunlar neden önemli? Biraz da e, tabii şimdi evde kendi kendimize yapabileceğimiz için biraz da ekonomik çözümler hanımların biraz daha ilgisini çekiyor diye düşünüyoruz herhalde, değil mi?
Evet, aynen, hem ekonomik çözüm hem de evde kendi kendinize bir şeyler yapıyor olma hissi çok güzel.
Evet, doğru.
Hem de maliyeti bir T L'yi bile bulmuyor bu yapmış olduğumuz malzemeler.
Yani evet.
İçinde hiçbir kimyasal madde yok. Bakın böyle bir krem hazırlıyoruz. Bunu yedi gün cildimize sürüyoruz. Cildimiz ışıl ışıl, pırıl pırıl parlıyor.
Peki bu böyle hani gün içinde mi yoksa yatarken mi sürüyoruz?
Bunu gün içinde sürebilirsiniz.
Evde dolaşırken.
Yatmadan önce sürebilirsiniz. Evde dolaşırken sürebilirsiniz.
Ne kadar duruyor?
En fazla yirmi ya da yirmi beş dakikada inanılmaz güzel bir maske yapabiliyoruz.
Leke tedavisi için mi diyoruz?
Leke tedavisinde.
Sonra yıkıyoruz duru suyla.
Aynen. Sonra yıkıyoruz. Evet.
Duru suyla yıkıyoruz.
Duru suyla yıkıyoruz.
Sonra dikkat etmemiz gereken bir şey var mı?
Cildinize uygun nemlendirici
Nemlendiriyoruz.
Nemlendirici.
kullanacağız. O kadar.
Bir daha tekrarlayalım. Bir yumurta sarısı,
Bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı
bir yemek kaşığı
Hı hı.
zeytinyağı, iki yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı, bir yemek kaşığı da bal.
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 Evet.
Karıştırıyoruz. Göz çevresinden uzak olacak şekilde cildimize uyguluyoruz.
Karıştırıyoruz. Evet.
on beş yirmi dakika bekletip
Bekletiyoruz. Bunu
Ali abi çok dikkatli
yıkıyoruz.
yedi gün çok düzenli bir şekilde.
bakıyorsun da yapacaksın herhalde.
<laughs> Ali abi ister misiniz uygulayalım size?
Vallahi isterim dedi. Dur ben gidiyorum ben. Sen selüliti anlat, ben uygulayacağım.
Buyurun Ali Bey. Heh, tamam.
Peki o zaman hanımlar, yaz geliyor.
Sen istedin.
Selülitlerden kurtulmak için ne yapacağız?
Eldiven var mı?
Hiç düşündünüz mü? Ben sizin için düşündüm.
Boşa gitmesin karışım.
<laughs>
Evet.
Evet, selülitten bahsedelim Yasemin Hanım.
Evet. Evet, selülitlerden bahsedelim. Artık hepimizin korkulu kabusu selülit değil mi?
Kesinlikle yaz geliyor.
Yaz geliyor. Ne yapmamız lazım? Ben düşündüm bunun için. Çok güzel bir formülümüz var bunun için.
Bir bölgeye sürdük farklı mı görsel?
Süpersiniz. Ne yapıyoruz?
Şöyle ne yapıyoruz? iki yemek kaşığı öğütülmüş kahve, bir yemek kaşığı esmer şeker, bir yemek kaşığı zeytinyağı.
Kahve.
Bu kadar. Bunları karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz. Selülitli bölgeye.
Selülitlere olan, selülitli olan bölgelere güzel bir şekilde uyguluyoruz. Ama ben şu anda oradaki maskeye <laughs> takıldım. <laughs> Ne kadar güzel.
Ali amca vallahi büyük değişim yaşayacaksın.
Vallahi bravo.
Amca değil abi olacak kremden sonra sen dur.
<laughs> Abi amca abi abi. Evet, selülit karışımımızı da verdik. Bunu
Leke mi?
Evet.
ne kadar zamanda bir uyguluyoruz?
Ha yok, bu boşluk doldurmuyor.
Bunu aslında bütün bir ay boyunca uygulayabiliriz. Böyle yirmi yirmi beş dakika masaj yaparak, selülitli olan bölgelere masaj yaparak uygulayabiliriz.
Her gün. Hı hı. Streçleyip bir şey beklemek.
Hiç ona da gerek yok. Streçlemeye bile gerek yok. Bu üçlü, bu muhteşem üçlüyü karıştırıyoruz. Ne kadar güzel aslında evde, mutfakta elimizin altındaki malzemelerle ne kadar güzel şeyler yapabiliyoruz değil mi?
Kesinlikle.
Aslında işin sırrı mutfağımızda.
Evet. E, bir de e, çok merak edilen bir şey bu dudak üstündeki ince çizgiler.
Evet.
Değil mi?
Evet, özellikle <laughs> evet, biz onlara smokers line diyoruz.
Var mı hanımlar? Var değil mi?
Özellikle sigara içen e, hanımlarda çok fazla rastladığımız bir durum bu.
Sigara sağlığa zararlıdır diye tekrar hatırlatmış olalım.
Ama işte biraz önce beyefendiye yapmış olduğumuz maske var ya, tam da sizin için çok rahatlıkla evde uygulayabilirsiniz onu yedi günde.
Burada çünkü balın gerginliği de oluyor değil mi içinde kullanılan?
Balın ya bal o kadar e, ya şöyle söyleyeyim, yiyecek ve içeceklere kullandığımız bal doğal tatlandırıcı olmasının dışında çok da güzel bir kozmetik malzemesi aslında.
Tabii işte o gerginleştiriyor, parlaklık veriyor.
Hem cildin nem, nemlenmesini, gergin olmasını ve cildi temizleyen bir besin. Yani bal e, hakikaten inanılmaz güzel bir e, besin kaynağımız diyebilirim bizim.
Peki son birkaç dakikanın içindeyken bir şey daha sorabilir miyim Yasemin Hanım? Şimdi leke tedavisi için, bu dudaklarda oluşan ince çizgiler için, selülit için bir takım e, formüller hazırladık, bir takım evet, ürünler uyguladık ve bunların çoğunu e, evde yapabileceğimiz şeyler.
Tabii ki. Hı hı. Formüller yaptık, hazırladık. Evet.
Makyaj konusunda sıfır makyaj özgüven midir, üşengeçlik midir?
Sizce özgüven midir?
Şimdi o yapmayana bağlı.
Sizce?
Özgüven.
Gizem Hanım'a soralım. Sizce özgüven midir sıfır makyaj?
Mesela ben yapmıyorum özgüvenden yani benimki.
<laughs> Yok, siz bir bayan mesela, siz şimdi bir karşınızda böyle güzel bir bayan gördüğünde ya da sıfır makyaj ne diyorsunuz mesela?
Ya şimdi tabii o... Ya şimdi şu var ama sıfır makyaj olup da güzelse yani niye yapacak diye de denebilir.
Tabii.
Ya doğallıktan yanayım bir, işte onu
O... Tabii ki özgüven
Doğallıktan
söyleyeyim. Şimdi
meselesi.
yanasınız.
kendi yaptığımız işte de öyle biraz hani işte gülüş tasarımı mesela e, vasıtasıyla biz de biraz ağız ve çevresi yüzle artık ilgilenmeye başladığımız için doğallıktan yanayız.
Hı? Hı hı.
Ama tabii ki minimum ölçüde yani bana, benim kendi kişisel fikrim minimum ölçüde optimum makyaj.
Doğallıktan yanayız. Hı hı.
Yani çok fazla abartıyı sevmiyorum mesela.
O zaman O zaman ben şöyle söyleyeyim, biraz makyajın ne olduğunu söyleyeyim. Makyaj doğallığı bozmadan ve
Evet.
Tabii.
kişiliğimizin önüne geçmeden yüzümüzün kusurlu yanlarını kapatıp e, güzel olan yanlarını böyle sihirli bir şekilde ortaya çıkaran bir sanattır.
Evet.
E, Zaten sıfır makyajı biliyorsunuz dünyaca ünlü şarkıcı Alicia Keys başlattı. E, Yani ben şöyle düşünüyorum. Şimdi biz komşumuza ya da markete gittiğimizde gözümüzün içine eğer bir kalem çekip gider gitmeyi tercih edenlerdensek eğer, ben sıfır makyajı çok fazla desteklemiyorum. <laughs>
Böyle yavaş yavaş sizi ortaya alalım. Süremizin sonuna da geliyoruz. Biraz Hızlı ayakta bir yayın
Hanımların arada kendini
Evet.
oldu ama
şımartması da lazım ama çok da abartmadan,
Yasemin Hanım'ı
Evet.
doğallıktan çıkmadan yapma.
muhakkak tekrar bekliyoruz yeni formüllerle. Biz Ali abiyle
Ali abi ne hissediyorsun?
İnşallah.
deneriz her şeyi.
Gerginlik var mı?
Ali abi beş dakika oldu, yirmi dakikaya temizleyeceğiz onu.
Süper.
yirmi dakikaya aynen.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim ayaklarınıza ağzınıza sağlık. Çok
Ben teşekkür
Yasemin
teşekkür ederiz.
ediyorum.
Güzellik
Hanım sağ olun.
Hoşça kalın.
uzmanı Yasemin Miras'ı alkışlarla uğurlarken...
Hoşça kalın.